Evet arkadaşlar, bakalım sorumuza. Ne diyor? 21 Mart tarihinde Güneş 30 derece doğu boylamı üzerinde yukarıdaki gösterilen konumdayken gölge boyunun en kısa olduğu boylam aşağıdakiler hangisidir? Şimdi arkadaşlar şunu unutmayın. 21 Mart'ta gece gündüz eşit. Tamam mı? Yani gece gündüz eşit. Şimdi güneşin en tepede olduğu anı ne alıyoruz biz? 12 alıyoruz, tamam mı? O zaman güneş kaçta doğmuş kabul edeceksin? 6'da. Kaçta batar güneşimiz? 18'de. Şimdi tamam, gölge boyunun en kısa olduğu zaman nedir? Saat 12 değil midir? Şimdi bu ikisi arasında kaç saat zaman farkı var? 6 saat zaman farkı var arkadaşlar. Yani 30 doğuda güneş saat 6 iken, bak şöyle 30 doğuda saat 6 iken bana neyi soruyor arkadaşlar? Saatin 12 olduğu yeri soruyor. Yani arada 6 saatlik bir zaman farkımız var. 6 çarpı 15 yaparsanız bu da 90 yapar. 30 artı 90 burası da 120 doğu çıkar arkadaşlar.